Bu fiilin ruhumda, aklımda nasıl tesir edeceğini ben nereden bileceğim? Lahikasız olmaz. Son bir mevzu. yirmi sekiz sene bana zulmettiklerinin hakiki sebebini bugünlerde bildim diye Emirdağ iki yüz beşte devam ediyor. Yani kader sakın ha hizmetini maddi ve manevi terakkiyatına ve kemalatına ve azaptan ve cehennemden kurtulmana, hatta saadet ebediye vesile yapma yapma etme, etmediğim halde ustad, etmediği halde testi kırılmadan önce çocuğunu döven Nasrettin Hoca misali. Allah'ın iki türlü kulları var. Bir, hata yaptıktan sonra vuruyor. Bu kullar avamdır, sen ve benim gibi. Allah da kul hata yapmadı ama yapabilir. Çünkü çok önemli bir konumda bulunuyor. Mü-, mü-, çok önemli. Ümmet için bir kavşak o. O çok mühim bir insan o. Hata yaparsa ümmet sendeler. Hata yaparsa ümmet devrilir. Onun için hatadan sonra Allah tokat vursa olmuyor, değ-, değmiyor. O insana tokat, hata yapmadan önce tokat vuruyor. İşte Emirdağ iki yüz beşte yirmi sekiz sene görmediğim eva, ef-, cefa, sıkıntı, efendim zehirlenme görmedim. Ya ben diyor dinimi dünyaya ve siyasete alet etmediğimi herkes de biliyor. Savcılar da biliyor diyor. Tamam mı? E ya tamam, zalimi zulmünü koyduk. Ama kader niye müsaade etti diyor. Kader niye müsaade etti? Şimdi anladım ki sakın ha hizmet imaniye, Kur'aniyeni şahsi kemalatına ve terakkiyatına bir, cehennemden ve azaptan kurtulmana iki, başka maddi ve manevi terakkiyatına, kemalatına, azaptan ve cehennemden kurtulmana, hatta saadet ebediyene vesile yapma. Ama daha yapmadım. Yaptıktan sonra tokat gelse ne olur ki? Peki ya biz? Bize daha... Peki kardeşim o zaman bazı tokatları o zaman böyle değerlendirsene. Ey Allah beni seviyor, hata yapmadan tokat vuruyor. Peki hata gel, tokat gelince niye diyoruz ki? Ya ben ne yaptım ki vurdu ya? Demek ki o anda makbul insansın.